Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink konserde sahnede performans sergilerken bir anda arka dansçı sahneye gelip iç çamaşır tarzındaki şortuyla dans ediyor ve Lisa ve diğer üyeler şok oluyor. Fanlar ise arka dansçının yapmış olduğu dansı uygunsuz bulup eleştirdi. O videoyu izleyelim. Gerçekten dansçının böyle bir dans yapmasını kimse beklemiyordu. Bu yüzden Blackpink'ten Lisa şok oldu ve arka dansçıya ne yapıyorsun diye bakış atıyor. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.